Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bu da Ayaz'ın kanalı. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox oynayacağız. Roblox'ta da arkadaşlar zombi atak oynayacağız. Bir dakika, ben şunları, zombilerin hepsini öldüreyim. Bir dakika. Ee, bu arkadaşlar bir zombi atak oyunu. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey oluyor. Mesela zombileri öldürerek hem para kazanıyorsunuz, hem de burada level leveliniz var. Leveliniz artıyor. Ee, ben yirmi dört levelim. Birazcık bayağı oynamıştım. Oynamışlığım var. Hemen arkadaşlar oynayalım. Evet, şimdi işte buradaki zombileri öldürüyoruz ya, alt tarafı. Zor bir oyun değil aslında. Sadece şey. Burada da wave var. Yani wave dediği şey arkadaşlar kısım, yani bölümü. Evet. Bu arada arkadaşlar Roblox videolarının daha gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bu da tank zombisi. Böyle bayağı güçlü zombiler var. Ama bu zombiler bayağı güçlü değil. Böyle kılıcı da var arkadaşlar bunun. Böyle kılıçla da öldürebiliyorsun. Mesela arkadaşlar, ha bu arada arkadaşlar zombileri bazılarını öldürdüğünüzde süper güçler geliyor. Ee, bana da az önce gördüm, görmüşsünüzdür belki. Bilmiyorum. İşte bana şey verdi. Ee, bir dakika. Beni korusun bunlar. Ben şey yapayım köşede. İşte arkadaşlar burada e, silahlar var. Allah'ım, zombi vurup duruyor. Neyse, kılıç kalsın elimde. Böyle arkadaşlar. Ölüyordum. Yani bunun bölümleri var. Hemen öleyim. Bilerek öldüm bu arada, yani şey yapmak için. Bu arada arkadaşlar e, silahlar var. Ay silah, bıçaklar var. Mesela yirmi beş levelde bana şu Fire Sword çıkacak. Burada zombi de olabiliyorsunuz. Ben olmayacağım. E, ben de bu zombi kalsın. Pet de alabiliyorsunuz. Ama ben e, pet almaya çok duyarlı değilim. Pet almak istemiyorum. E, burada da şeyler var. Kasalar var. Mesela bende şu an dört tane anahtar var. Hemen bakın şurada üç anahtar var. Açayım. Açılıyor şu an. Tam açarken de şey oldu. Evet. O yaparken hem oyun da oynayabiliyorsunuz. Mesela bana Void Aura diye bir şey çıkmış.
Bakın. Ee, birazdan bunlarla da ne yapacağınızı göstereceğim. Şöyle ben kaçayım bir. Kapatamıyorum. Bir dakika. Heh. Heh, kapattım. Ee, başka bir yerden kapatılıyormuş. Onlarla da birazdan ne yapılacağımızı göstereceğim. Bir kuleye ya da bir şeye çıkacağım. Şu an Wave beşteyiz. Yani böyle arkadaşlar oyun kısacası ya. Böyle zom... Ha bu arada patlayan zombiler bayağı hasar veriyor. Baksanıza ya. Canımın fazlası gitti bildiğin. Şu işte arkadaşlar Tank Explosion böyle patlıyor. Bayağı hasar veriyor. Mesela bombayı ben alacaktım ama kaptı adam. Neyse. Ee, buradan da envanter'i değil Mission muydu? Burada arkadaşlar para veriyor. İşte. Ee, knives'lar var. Mesela bak. Bakın şimdi bıçakla dalamıyorum. Çünkü bayağı güçlü. Yani bende neredeyse en pro kılıç var ama hiç iyi bir silah değil. Bakın silahla bile dalıyorum. Aa, adam ölmüyor. Hı, öldü. Şimdi şurada inventory var. Mesela arkadaşlar artık bende aura şeyi var. Ne işedin ne e, olduğunu pek bilmiyorum. Bakın zaten şu yorumlar kısmında Ayaz the Pro opponent a create and got void aura şeyi çıktı. Yani uncommon deyince böyle oluyor. Bu arada arkadaşlar bir yandan da zombi olabiliyorsunuz. Mesela bakın şurada adam var. Adam mı? Zombiler. Bakın bana doğru geliyorlar. Ama gelseler bile beni öldüremezler. Çünkü ben bayağı güçlüyüm zombilere karşı. Hemen yirmi beş level oldum. Bakın bütün zombiler dalıyor ama hiç e, zarar bile görmedim. Equip diyelim. Evet artı. Aha bakın aura şeyi böyle arkadaşlar. Bakın şöyle silahımda şeyler oluyor böyle. Değiş, değişik değişik şeyler oluyor. Ama sadece görünümü yani yani bir şeye yaramıyor. Bu arada kılıçta da böyle. Yani kılıçta da bir şey olmuyor. Aynen bakın adam mesela taktik yapmış, üste çıkmış. Buradan çıkabiliyor muyuz? Hayır. Bizim fire kılıç nerede? Fire olanı yok. Bir dakika. Adam bizi korur herhalde burada ya. Korusun değil mi abicim?
Tabii böyle arkadaşlar zombiler geliyor. Bir dakika, ben bir tekrar bakacağım. Şu knives yerinden arkadaşlar şey. Bu oven. Neyse arkadaşlar ya, birazdan geri gelir herhalde. Ben de bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, e, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız. Hah, geldi arkadaşlar burada, bakın bu kılıç böyle efsane ve güzel renkteymiş. Arkadaşlar bu videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya en az tam tamına beş like atmanız lazım. beş like atarsanız bu videonun öbür bölümü gelir. İsterseniz bunu oynarız ya da başka bir oyun oynarız. Yani beş like gelirse bana yeter arkadaşlar. Oo, iki tane geldi. Ama ben bunları alırım. Bunlar bana göre güçlü değil. Baksanıza vuruyorum. Allah. Mağarada kalmak çok iyi bir fikir değil aslında. Ee, bakın böyle sıkışabiliyorsunuz, bayağı kötü. Ee, mesela böyle arkadaşlar oyun. Güzel. Ee, Roblox'u bilenler vardır herhalde. Bu arada arkadaşlar like atın. Mesela e, arkadaşlarınızla falan da oynayabilirsiniz bu oyunu. Mesela bak, bu adam az önce beni kurtarmıştı galiba. Şimdi ben ona yardım ediyorum. Şimdi e, kılıcı da bakın şimdi molotof aldım. Böyle patlıyor bildiğin. Arkadaşlar e, şimdi Fire Sword'u deneyeceğim. Yani bu arkadaşlar e, bayağı ilerliyor. Wave iki yüze üç yüze falan gidiyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle gidiyordur. Mesela bakın böyle vuruyorsunuz. Ölmüyorlar aslında ya. Silahla daha güvenilir oluyor. Ee, daha korumalı. Mesela bakın Allah. Bu oyunun da bir sonu var. Mesela böyle öldürdüm. Tabii ben e, ölene kadar oynamayacağım. Tabii e, bir süre sonra videoyu bitirmek lazım. Tabii ki de canlı yayın yapamıyorum. Mesela böyle kılıcın özelliğini de göstereyim diyeceğim de. Bunlar bayağı kişi geliyor ki. Böyle bayağı geliyorlar. Mesela bak şöyle. Tek attım mesela.
Heh, arkadaşlar şunu da belirteyim. Şimdi boss var bu oyunda. Baya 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 şey güçlü bir bosslar var aslında. Böyle taş falan kaya atıyor. Mesela bana fırlatmaz inşallah. Wave onda, on birde olduğumuz için aslında bize zarar güçlü bir zombi gibi baksanıza, yani takır takır hallediyoruz. Ama içerideki adam büyük ihtimalle öl-, ölecek diyeceğim de kurtardık onu. Böyle köşede sıkıştım ya. Sıkış, bak, bakın arkadaşlar herkes sıkıyor yani o derece. Bunu öldüren kişi arkadaşlar baya baya iyi para veriyor. Ama yani şansa bala vuruyorlar. En fazla vuranla ilgisi yok aslında. Abim. Şimdi kılıçla dalacağım onu son anda. Şöyle kılıçla daldım. Öldüm. Evet, son anda dalınca öldüm ama öldürdük. Şimdi bu, bu oyun bug'a soktum az önce. Bakın bug'a soktum. Normalde şurada bir e, Covid on dokuzda gösterilen bir işaret var. Gözün altında. Bakın arkadaşlar buradan sıksak bile şey olmuyor. İşte o bug'a girdi. O normalde savaşırken olmaması gerekiyordu. Şimdi bakın arkamdan geliyor. Yani arkadaşlar bayağı vuruyorum. Bakın. Öldürüyorum yani. Ölmüyor. Ölmüyorum. Mesela silahla vurayım. Silahla da öldürebiliyorum. Evet. Mesela sıradaki silahımıza bakalım. Ah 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 öleceğim öleceğim öleceğim. Mesela kaçıyorum şu an. Kaçmam gerekiyor daha doğrusu. Hop back. Şimdi canımın dolması gerekiyor. Baksanız arkadaşlar ya canım çok az. Size silahları falan gösterecektim ama işte bu zombi arkadaşlarınız bırakmadığı için gösteremiyorum. Level yirmi altı oldum bu arada. Yani arkadaşlar kolay bir oyun aslında ya. Zor bir oyun değil. Normalde arkadaşlar bir tane bu videodan önce Minecraft videosu atmıştım. Ona altı ya da yedi like neye gelmişti. Ee, hatta hemen silah, sıradaki silah arkadaş üç bin. Yani üç bin olursak Hatta bu videoda üç bin belki olabilirim. Ama adamlar izin vermiyor işte. Daha doğrusu zombiler izin vermiyorlar. Bakın böyle öldürüyorsunuz. Baya baya zombi geliyor artık. Yani level level. Öyle. Mesela arkadaşlar iki kişi mi ne kalmışız? Ee, çok kişi kalmamışız. Aha. Mega zombi de geldi. Ee, Mega zombiye falan vuruyorum. Ölmüyor bakın. Baya baya vurdum. Hala ölmüyor. Deli danalar gibi vuruyorum. Boz yani bosslara ölmüyor. Arkadan kardeşimin sesi geliyor bu arada. Yani şey demeyin. Nasıl ne sesi geliyor diye. Şu, bakın özel güçler var. Bakın bunu aldığınızda bakın süper hız dedi bana. Bakın böyle koşuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın koşuyorum. Bayağı hızlı oluyor. Koşabiliyorum. Hop molotof da attım. Buraya boş yere atayım. Bir şey olmuyor zaten arkadaşlar. Hasar vermiyor. Ee, önceki ne diyordum? Heh, önceki videoda arkadaşlar Minecraft çekmiştim. Bir sıkıntı oldu, videoyu atamadım arkadaşlar. Onu da telafi etmek için işte Roblox videosu attım arkadaşlar. Roblox'ta e, güzel bir e, oyun. Ben seviyorum. Mesela bakın tank boss'u öldürebilir miyim kılıçla? Bakın öldürebiliyorum. Öldü yani. Gözümün önünde tank boss'u öldürdüm. Yani siz de oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Mesela bakın tepemden zombi indi. Hop. Hemen kılıçla öldürmeye deneyelim. Dur, kılıcı alalım. Bakın öldürüyorum. Çok basit. Ama işte yani kılıçla da daldığınızda canınız baya baya azalıyor. Mesela gelin şu adamı yardım edelim diyecektim. Adam kurtuldu. Galiba bir şeye bakalım. Lider e, board'una bakalım. Aa, lider ben değilmişim. Benden de lider olanlar varmış. Neyse arkadaşlar işte böyle bir oyun. Ben seviyorum bu oyunu. Severek de oynuyorum. Arkadaşlar. Güzel bir oyun. Yani tabletlerde, telefonlarda da oynanıyor. Ben şu an tablette oynuyorum. Mesela yanımdaki adamlar çok pro oyuncular değil. Aslında ama şu adam birazcık pro.
Aslında yeni silah geçmek istemiyorum. Bu silah baya baya iyi bir silah. Hmm, baya güzel bir silah yani. Benim hoşuma gittiği silahlardan birisi. Mesela ben bunu öldürdüm. Ee, Minecraft videosu arkadaşlar bu şeyden sonra gelecek. Emin olabilirsiniz. Geliyor. Yani bu videodan sonra ya bu hafta sonu değil de öbür hafta sonu falan çekebilirim videoyu. Minecraft videosunu. Mesela bakın e, yanarak ölecek bakın şimdi. Hiç ellemedim arkadaşlar bakın. Hiç ellemedim bile. Elimde az önce silah falan yoktu. Onu böyle öldürebiliyorsunuz. Yani böyle kolay ya arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Yavaşça arkadaşlar videonun e, sonuna gelelim. Şöyle ben kendimi öldüreyim. Bir dakika. Yani dediğim gibi Minecraft videosu öbür hafta gelecek. Bu, e, bu videoya da öbür hafta gelmeden beş like gelirse bu videonun öbürsü hafta içi gelebilir. Hemen öleceğim ben birisine gidip videoyu kapatacağım. Gelsin zombiler. Hı. Yiyin beni. Ay. Yiyin. Öldürün beni. Heh. Öldüm arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar hemen şöyle güzel bir yer bulalım. Masanın üstü. Heh. Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.